Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Rabbim hepinizin evine, mutfağına bolluk bereket versin. Bugün sizlere harika bir yüksük çorbası yapacağım arkadaşlar. Şöyle nohutumu kuşbaşı etimle beraber önceden haşladım. Daha önceden videosunu çektiğim mantım vardı arkadaşlar. Dondurucuya koydum. Şöyle onu da bir kase çıkardım. Şöyle poşetle dondurucuya koymuştum. Onu da şöyle bir kase çıkardım. Bakın daha yeni çıkardım. Çünkü tencereye suyumu koydum. Kaynıyor şu anda. Şimdi mantılarımı atacağım içine arkadaşlar. Yemeğimin yapımına geçmeden önce eğer şu anda beni izliyorsanız, eğer abone değilseniz kanalıma lütfen abone olursanız çok mutlu olurum. Videodan e, çıkmadan önce de beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi yemeğimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Tencerede suyum kaynıyor. Şöyle içine tuzunu atacağım. Şöyle tuzunu da karıştıracağım. Şöyle bir kase mantımı içine boşaltacağım arkadaşlar. Mantımı buzluktan çıkardım. Çıkarır çıkarmaz çözülmesini beklemeden kaynayan suyun içine atacağım. Attım, şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Mantılarım pişene kadar bu şekilde bekleyeceğim. Mantılar piştikten sonra da nohutumu ve etimi ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kapağını şöyle yarım kapatıyorum ve pişmesi için bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, mantılarım piştiler. Şöyle güzelce hepsi güzelce pişti. Şimdi içine nohutumu ve etimi katıyorum arkadaşlar. Şöyle bir iki taşım da nohutla beraber böyle kaynatacağım. Onlar kaynarken ben de sosumu yapacağım arkadaşlar. Çorbamın sosu için şöyle bir tavamın içine dört diş sarımsağımı ince ince kıydım arkadaşlar. Rende de yapabilirsiniz. Onu tavamın içine şu şekilde kıydım. Şimdi bir adet limonu şöyle ikiye böldüm. Onları sıkacağım.
Evet, limonumu da sıktım. Şimdi limon suyumun üzerine iki tatlı kaşığı da nane ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bol naneli güzel bir çorba olacak. Tavamı ocağıma alacağım. Sarımsaklarım hafif pembeleşene kadar e, ocakta tutacağım arkadaşlar. Sarımsaklar hafif pembeleşecek. E, bunda dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü, çünkü sarımsak çok çabuk yanabilen e, bir sebze. Hafif pembeleşmesi bizim için yeterli olacaktır. Sarımsaklarım pembeleşti. Şimdi içerisine şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Şöyle önce bir salçamı ocağın altında kıstım arkadaşlar. Şöyle salçamı biraz içinde ezeceğim. Sarımsaklarımın yanmaması için hemen üzerine limonlu nanemi de limon suyuna nane koymuştum arkadaşlar. Onu da üzerine döktüm. Hemen ocağımın altını açıyorum biraz. Bu aşamada biraz da pul biber ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz da pul biber ekledim. Şöyle tabağımın dibinde kalan naneli limonlu harcımı e, hepsini almak için şöyle yemeğin suyundan biraz ekliyorum arkadaşlar. Hem sosumu biraz daha açmak için. Şöyle yemeğin suyundan içine ekledim. Onu da boşaltıyorum. Sosumun kıvamını biraz daha açıyorum. Bu harika bir sos oluyor arkadaşlar. İnanılmaz bir lezzeti var. Kokusu mis gibi. Şöyle güzelce salçanın da kokusu çıkana kadar biraz hafif kavuruyorum. Evet, sosum hazır arkadaşlar. Şimdi sosumu çorbanın içine boşaltacağım. Çorbam güzelce kaynıyor. Şimdi şöyle sosunu da üzerine ekleyeceğim.
Gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Tadına doyamayacaksınız gerçekten. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altında kapatmadım daha. Bir taşım da bu sosuyla birlikte kal-, kaynatacağım arkadaşlar. Bakın harika gözüküyor. Bir taşım da sosuyla kaynatıp kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbam bu şekilde sunuma hazır. Harika oldu arkadaşlar. Şöyle tabağıma alacağım. Gerçekten enfes oldu arkadaşlar. Sıcacık hemen yemeğe hazır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, sosyal medyalarınızda paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızda bırakırsanız mutlu olurum. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.